2007 yılında Gamze Cizreli tarafından Ankara'da kurulan ve dünya genelinde 100 şubeye ulaşan BigChefs, Cumhuriyet'in 100. Yıl dönümünü kutlamak amacıyla Atakule'deki BigChefs şubesinde bir Cumhuriyet Balosu düzenledi. Markanın yönetim ekibinin tam kadro katıldığı kutlamaya başkent iş ve cemiyet hayatının tanınmış simaları da yoğun ilgi gösterdi. Organizasyonda BigChefs Yönetim Kurulu Başkanı Gamze Cizreli bir konuşma yaptı. Hem 100. şubelerinin açılışı hem de Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamak için Ankara'da olduklarını söyleyen Cizreli, Cumhuriyet Bayramı kutlamasını Ankara'nın simgesi Atakule'de yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Organizasyonu CLB Turizm ve Tülayca tarafından yapılan gece Zeybek gösterisiyle renklenirken sanatçı Selen Servi'nin canlı performansı da eşlik etti.
Bir tek sana güvenmiştim.
Servi'nin repertuvarında yer alan İzmir Marşı ve Dağ Başını Duman Almış parçalarına misafirler de eşlik ederek birlik duygusunu paylaştı. BigChefs mutfak ekibinin özenle hazırladığı menüsü davetliler tarafından büyük beğeni topladı. Gece davetlilerin dansları ve coşkulu kutlamalarıyla geç saatlere kadar devam etti.
En son çizgilerde, nerede, nerede, çarem nerede?
Organizasyona gösterdikleri ilgi için davetlilere teşekkür eden Cizreli, atamıza bir söz vermek istiyorum diyerek katılımcılardan söylediklerini tekrarlamalarını istedi.
Biz Cumhuriyet'in ilkelerine bağlı kalarak ikinci yüzyılda da aklın, bilimin, bilginin ve yaratıcılığın ışığında üretmeye devam edeceğimize, genç kıvılcımları aleve dönüştürerek etrafımızı aydınlatmaya söz veriyoruz. Atam sen rahat uyu. Biz buradayız.